Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Geçmiş maçlara bakıldığında, Liberya ve Togo arasındaki müsabakalar genellikle karşılıklı gol atılan ve hükmen berabere tamamlanan maçlar. Togo'nun son dönemdeki performansı, Cezayir'e karşı mücadelesini göz önünde bulundurduğumuzda bireysel yetenekleri ve takım oyunu anlamında sarsıldığını gösteriyor. Benzer şekilde, Liberya'nın son dönemde alınan sonuçlara bakıldığında, pek çok skor üretme anlamında sorunlar yaşadığı görülmekte. Bu maç, rekabet ve tansiyon açısından oldukça yüksek bir maça işaret ediyor. Geçmiş veriler ışığında her iki takımın da savunma ve hücum hattında sergilediği performanslar, maçın skor anlamında belirleyici olacak. Ancak her iki takımın da gol atabilecek potansiyelde olduğunu ve birbirlerine karşı gol barajını kırabileceklerini düşünüyorum. Tahmin K G var.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.